Oy, oy. Ah. Oh ayacıklar. Ay. Ah. Oy ayacıklar. Kara lahana dolmasına döndü. Oğlanlara sürpriz edecek, gelini faka bastıracak diye. Epey yoruldum ha. Oy, ha buraya biraz soluklanayım. Bak, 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 bak. Yine mobilyaları değiştirmiş. Ula buraya taşınalı 5 yıl oldu. 5 yılda mobilya mı değişir? Ha bu müsrif gelin. Batırıcık oğluma, batırıcık.
Merhaba.
Uy uşağım, kimsin sen?
Bir dakika ya. İşim var şurada. İşimi halledeyim.
Ula ben sana kimsin diyorum. Sen bana işin var diyorsun. Sen nasıl uşaksın?
Asıl sen kimsin ya? Badire Hanım'ın komşusu falan mısın? Barbekü yemeye mi geldin? Dur diyorum sana ya. İşim var diyorum.
Ne işiymiş bu?
Sana ne? Sana hesap mı vereceğim ya? Allah Allah. Çattık ya. Dur bakayım şu maillere gireyim.
Hele sen kimlerdensin de bakayım bana.
Anlamıyor musun? Muşmula teyzeciğim. İşim var diyorum. İşim, işim. Ama sen hala kulağımın dibinde çan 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 konuşuyorsun ya.
Uy, bağ mı diyorsun sen bunları? Uy senin o boncuk gözlerini bu bastonumla morartırım.
Ya sen hangi tımarhaneden kaçtın bilmiyorum ama işim var. Dua et. Yoksa seni burada kapının önüne koyardım ha. Allah Allah.
Ha bu uşak kimdir bilmiyorum ama sıfatı beş para etmez. Kemal uşağıma söyleyeceğim. Ha bunu bu yaylalara bir daha sokmasın. Edepsiz!